Hamur adam başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, hatırlarsanız ki on iki kilitli hamur adam serimiz vardı ve bunun Vlad Nikita versiyonu var.
Evet.
Vlad Nikita'yı biliyorsun.
Evet. Evet, tabii ki de herkesin bildiği gibi biz de biliyoruz.
Ya niye? Çünkü Yağız var canlar. Onunla birlikte videolarına denk geliyorduk. Çok güzel videolar yapıyorlar. Bunu da oyun haline çevirmişler ve bizim on iki kilitli hamur adam serisine gelmiş. Biz mini, mini oyunlar oynamayacağız.
Evet.
Biz direkt bulmacalar oynayacağız. Mini oyunları puan kasmak için kullanacağız.
Evet.
Hazır mısın? İlk oyunumuzu başlatıyorum.
Başlayalım.
Kurabiye var e, ellerinde. Diğerleri kilitli zaten canlar. Bakın kilitli burada, hatta para falan vermemiz gerekiyor. Bizim on bin paramız var zaten. Şimdi kurabiye versiyonu başlasın.
Merhaba, benim adım Niki. Bisküvi yiyelim mi Vlad? Hadi ama önce bu kavanozu açmamız gerek.
Evet canlar, hikayeyi duydunuz. Bisküvi yemek istiyorlar, kurabiye yemek istiyorlar ama kavanoz kilitli. Baksana yine on iki kilitle kilitlemişler.
Böyle kavanoz kilitlenir mi? İnsafsızlar.
Yazık, günah kavanoza.
<laughs> Ya baksana.
<laughs> Bak, a, kutu var.
Çok fena. Aç.
Çok güzel.
E, bu aç. İçinden anahtar düştü.
İlk kilidi bulduk. Acaba canlar şunu merak ediyorum. Diğer seriler gibi hafif bulmacalar var. Zor mu veya çok mu basit? Merak ediyorum. Direkt açalım anahtarımızı.
Artık bilemiyorum. Yapacağız, göreceğiz. Aa, bebişte şey var.
Bak bu Vlad, Niki, bu da yeni bebekleri. Onların çocukları.
Evet. Ama ağladı.
Alama.
E, abi bu bebek emzik yok mu bir yerde?
Ağlıyor. Görmedim ki, varsa bilmiyorum. Aa şey, mısır var, mısır verelim. Al mısır yer misin?
Mısır yer misin?
Ama çok küçük.
Ya bebiş mısır yer mi ya? O da süt içiyor, süt.
Canlar çok kötü ağlıyor. Bak pompa da bulduk. Nasıl kullanacağız bilmiyorum. Aa burada çark var.
Ay, çiçek.
Aa, çiçekte bir şey, çiçekte bir şey yok.
Çiçeğe tıklamadın.
Ya da tıklayamadım. Niye böyle bir şey oldu? Anahtar var. Anahtarı mı denk getirmeye çalışıyoruz?
Ya ciddi olamazsın.
Ateş geldi.
Hayır. Hayır, bu çok kötü. Yakacak mı?
Arkada ses geldi, duydun mu? Aa hayır diye.
Evet. Vlad Nikita'nın sesiyle seslendirilmiş.
<laughs> Aynen, onların oyunlarındaki sesini almışlar canım. Fena değil. Güzel gibi gözüküyor bu da. Severseniz seri haline gelir.
Annesi çıktı.
Anneleri kızdı.
<laughs>
<laughs> Güzel yapmışlar. Ben beğendim. Şimdiden beğendim canlar. Sizler de beğendiyseniz abone olmayı, abone olun canlar, ama bildirimleri açmayı, özellikle mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Anahtar düştü.
Bulmaca var.
Evet, bu basit bir bulmaca olmuş ama.
Ha dört tane. Aynen. Kalp çıktı. Basitmiş.
Ya işte bu çocukların düzeyinde bir bulmaca herhalde.
Hayır bence güzel. Ya diğeri de çok zor değildi ki. Nasıl yapıyorduk canlar bunu?
E tamam, dönderdin, denk getirdin, açtın.
Aa oldu. Tam rastgele yaptık ama denk getirdik. Bunun içinde ne var?
Bu ne? Bir şey düştü.
Bir şey verdi ama ne verdiğini bilmiyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapacağız onu da bilmiyorum.
Yastığın altında bir şey yok mu? Genelde yastık altında bir şey olur.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kafa kısmı, bu uç kısmı bence.
Neyin ya?
Aa bunların renkleri dönüyor.
Renkleri değişiyor.
Şu an hiç anlamadım canlar. Reklam izleyebilirsin diyor. Burada bir şey çıkmadı.
E bu su.
Tabloda da bir şey yok.
Domuzcuk bize bir şey vermedi. Ha şifre şifre.
Aha şifre şifre.
elli altı on dokuz. Hemen girelim, unutuyoruz sonra.
Koş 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 koş.
elli altı on dokuz. elli altı on dokuz.
elli altı on dokuz açtık.
Güzel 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 açtık canlar. Emzik buldum.
Aa koş koş bir şey ver.
Ve bir şey vereceğim. Şurada bir şey var mı diye bakacağım.
Aa altında da varmış.
Bir anahtar daha bulduk canlar. Güzel gidiyor. Şimdi şunları açalım bir dakika. Bak ağlıyor ya.
Ya ya niye ağlatıyorsun?
Emziği vereceğim. Verilmiyor. Ha verdim.
Ha.
Anahtar verdi o da bize. Güzel güzel bir anlaşmaydı. Emzik karşılığında anahtar aldık.
Ya bence de, bence de gayet güzel bir anlaşma oldu.
<laughs>
O da mutlu, biz de mutluyuz.
Şu an başka anahtar kaldı mı? Başka kalmadı. Şurada bir anahtar. Bunu nerede birleştireceğim bilmiyorum. Makas var. Makas işime yaramaz. Burada bir oyun var. Ha yukarı git diyor.
Ee,
Sola git diyor. Yukarı git diyor. Sağa git diyor.
böyle mi bu?
Sola, sağa git diyor. Aşağı git diyor. Aşağı git diyor.
Bu ne biçim şey bulmaca bu?
Bu hiç de bulmaca değil canlar. Burada bir bulmaca var.
Bunu sen bulduruyorsun.
Vanalar mı çevireceğim? Hmm, bir dakika.
Arttırıyorsun.
Oldu.
Patlattık.
Oldu. Çok güzel. Dört anahtarımız kaldı. Onları da bulacağız. Şurada başka bir şey yoktu.
Burada başka bir şey yok.
Bebişten de aldık canlar.
Aldık. Çiçek ne verdi? Keseceğiz mi? Aa!
Budadı. Kestik. Düzelttik. Bize anahtar verdi. Burayı da yaptık.
Peki yaptık. Neyi şişireceğiz? Şişirecek bir şey yok mu?
Hay aksi. Aa! Bir dakika gidiyor. Nereye gitti? Hay aksi dedi gitti.
Aa! <laughs> Çok iyi.
Bunun altında da başka bir şey bulamadık canlar. Bak şurada.
Dedi ki siz çok uğraştırdınız.
Bildiğim bunu okla göstermiş. Bunun gibi yap diyor. Bu kadar da basit yapmayın ama.
Aynen, diğerleri inşallah bu kadar basit değildir ya.
Bence de inşallah bu kadar basit değildir canlar. Çünkü şey ya, zor olsun istiyoruz biraz. Çok basitse bilmiyorum.
Yani bize diyecek ki canlar, madem o kadar basitti niye ilk hamlede vurmadınız diyecekler.
Devamını getirmeyebiliriz. <laughs> Ya ama görmedik ki. Buradan birleştiriyorum.
Hadi ya.
Canlar kolaymış.
Var ya.
Bunu da aldık. Bence bitti şu an, biliyor musun?
Tamam aç bakalım. Bezirgen başı. Kapıyı aç.
Güzel.
Hani mavi?
Mavi kaldı. Pompa. Bunun tekerlerini mi şişireceğim?
Pompayla. Evet. Arabanın tekerleri.
Hay kolaymış canlar. Şişir şişir şişir, tamam. Bir teker şişti canlar. Bunu da şişirelim hızlı bir şekilde.
Tak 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 tak. Pıs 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 pıs.
Pıt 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 pıt. Güzel. O da işte anahtar altındaymış. Kavanozu açtık dostum. Ailece kurabiye yiyebilirsiniz. Biraz da bize ikram ederseniz seviniriz. Aç dostum.
Aynen. Alın buyurun.
Yaşasın! Kavanoz açıldı.
Ham ham. Evet canlar, gördüğünüz minik bebiş de yedi. Bize ekstra bonus verdi. Bakalım diğer bölüm güzel mi acaba? Burada bak birinci bölüm oynadık. Açmak için puan veriyoruz. Verelim. Soldan gidiyorum yani sırayla.
Merhaba, benim adım Vlad. Bugün sana kamyonumu ne kadar hızlı sürebileceğimi göstereceğim. Kamyonumu tüm bu kilitlerle kilitlemek kimin parlak fikriydi?
Evet canlar, gördünüz bunların ben hatta bir çizgi filmine benziyor bence, biliyor musun?
Evet, değil mi? Bu kutu vardı.
Ben de öyle hatırlıyorum çünkü bunların çizgi filmlerinde Yağız'da izlerken denk gelmiştik şifre.
Ve ve biliyor musunuz aynısını biz de Yazdın kanalında yapmıştık.
<laughs> Aynen aynen. seksen iki otuz dokuz yanlış hatırlamıyorsam.
Sen de ara buldun ya, bir şey anlatıyorum şuna.
Gördüm, aynen gördüm.
<laughs>
Canlar burada o kadar zor çıkmayacak bence. Bunları hızlı geçeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü diğerinde bir bölümde ya bir videoda bir bölüm oynarken burada daha hızlı oynayacağız. Burada bak bir daha şifre var.
Evet, içi aa kapı açılıyor.
Açılıyor, çok güzel. Bulmaca mı?
Açılıyor, açılıyor.
Tekerleri aldım.
Hepsini ala, alabiliyoruz mu? Hayır, iki tanesini alabildik.
Hepsini alamıyorum.
Ay yerleştirebiliyorum.
Tamam onu şey yapalım. Dur bir bulalım. Ne ne sistem nasılmış?
Bulamadık. Tekerler elimizde dursun, para. Bir dakika, parayı şuraya atlıyordu canlar. Onu hatırlıyorum.
Evet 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 aç.
Parayı buraya attığım zaman sanırım anahtar verecek.
Ya, seçemedin seçemedin.
Ben mi seçeceğim?
Attık.
Ne lazım?
Anahtar istiyoruz tabii ki.
Ama var ya, bir şey söyleyeyim mi? Başkası lazımsa.
Para buldukça bence gidip atalım.
Ha çok güzel. otuz dokuz yetmiş bir.
otuz dokuz yetmiş bir.
Canlar eğlenceli.
Ben çok hatırlayamadım.
Baya güzel. Ama çok kolay olsun istemem yani.
otuz dokuz yetmiş bir.
Aynen buradan devam ediyorduk. Buradan devam edelim.
Yani.
Şu an burayı kaldık.
Hey Vlad.
Ne yapacağız?
Aa kızdı.
Hey Niki.
Bir şey bulmamız lazım. Hey Vlad, hey Niki.
Bence de bir şifre. Bunu kıracağım mı? Hayır, kırmıyor.
Kır kır. Kırmıyor mu? Baltayla kırsaydık. Ne bu ne bu?
Bulmaca aynen.
Aa, hadi bakalım. Opsi.
Hadi bakalım. Hadi aklında tut.
Evet. Hayır şurada. Evet.
Aynen gitti canlar.
Hayaksi.
Aynen çok güzel denk geldi.
Aa şurada şurada.
Papatya şuydu. Hayır şu ikisiydi.
Hayır. Hayır ya.
Hayır. <laughs> Şunlar şu mu?
Bununla şu. Evet, onunla da o.
Güzel. Bu. Tamam, güzel denk geldi canlar.
Onunla da o, onunla da o. Çok güzel söylüyorum.
Kolaymış ama zor ya. Biz
Ya kolaymış ama zor nedir ya?
ya zor demeyeyim de biz geç yaptık. Buraya mı koyuyoruz topları?
Evet biz biraz geç yaptık. Topları atalım. Atılmıyor mu?
Hayır, toplar buraya bence. Ama bir sırası var tabii ki. Biz yine rastgele koyalım bakalım olacak mı?
Aynen. Bu ne?
Hayır olmadı. Sırayı bozduk.
Bence şeyle sarıyla maviyi değiştirmelisin. Şey yeşili değiştirmelisin. Hayır olmadı. Bak. Ay şeyle şeyi değiştireceksin. Mavi. Hayır. Oraya maviyi koyacaksın. Hayır öbürüne geç.
Buraya mı?
E, yeşilin yerine mavi koyacaksın.
Koyalım.
Şimdi kırmızıyı öbür tarafa koy. Kırmızıyı al oradan. Oraya yeşil koy.
Kırmızıyı sona koyuyorum.
Evet oraya da yeşil koy. Koy.
Aynen. Güzel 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 yaptın. Tamam, ben anlamadım canlar, sen çözdün.
Ya altına yeşil yanıyor.
Buraya almıştık.
Yeşil yandı.
Ha doğrusu o oluyor diyorsun. Şu an kırmızı arabayı çalıştırıyor sanırım ya da şunu mu açıyor?
Bence o oluyor. Yok şu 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 aç, arkadakini açıyor.
Aynen.
Renkliyle de şeyi aç. Alttaki klip. Ha ha.
<laughs> Biz başka bir yerden para bulamadık dostum.
Ya evet niye para yok başka?
Şu an domuzcukta da yok. Aa, bir dakika. Bu ne?
Para bizde, şöhret bizde.
Anladım şimdi oyunu. Bak geçireceğim hızlıca. Güzel, ben çözerim böyle oyunları.
Yavaş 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 yavaş. Ya yandın.
D C'ni ta
Hayır dur. Hayır ya. Ama biraz sabretsene.
D C'ni tahmin edememiştim.
Hayır hiç beklemiyorsun. Gerçekten hiç beklemiyorsun.
Biraz sabırsız mıyım?
Geçsin. Geç. Geçsin. Ya var ya sinirleniyorum şu an. Çekil geçelim şuradan. Hadi. Bak beklememesi gereken yerde bekliyor.
Hayır hayır. Şu an çözdüm. Şu an çözdüm.
Koş.
Güzel canlar, bu kilidi de açtık. Fena değilmiş. Bakalım bu da güzel bir anahtar verdi. Başka neler var?
Ya bu şeyi kıracağız.
Başka bir şey bulamadım.
Buldum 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 buldum.
Camı mı kıracağız?
Hayır. Şeyi kumbarayı kıracağız.
Aa, e, çok mantıklı. İki tane de bunlar verdi canlar.
Oo evet.
Çok güzel. Demek ki buraları da atacağız.
Gidelim şunları da alalım.
Hızlı bir şekilde bunları da atalım. Makasımızı da alalım.
Önce al, önce al, al, al. Makası al.
Tamam, hepsini alacağım zaten. Bu da pil sanırım.
Tamam. İyi de bunları ne yapacağız?
Güzel, bunları da aldık canlar. Bunların pili buraya mı takacağım?
Hayır.
Hayır. Pili ne yapacağız ya?
Başka ne yapacağım?
Pil şu oyuncağın mı?
Oyuncağı.
Aa gidiyor.
Bu bunu düşürecek.
Bunu devirecek.
Ha, devirmedi.
Hayır.
E ne yapacak bu?
E, sen,
Bir dakika, ben devirteceğim.
sen devirteceksin.
Ben devirttireceğim.
Devirtir. <laughs> Hadi.
Zıpla.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Şimdi bir daha zıplayacak. Çözmemiz biraz zaman aldı canlar.
<laughs> Ya ama sen vurup geri dönüyorsun.
Zıpla. Şimdi bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız. Olacak olacak.
Geri dönüyorsun ama olmaz ki.
Şimdi.
Vur bir daha.
<laughs> A, döndürebiliyorum aslında ben.
Tekrar dön.
Bunu çözememiştim.
Ya bunu çok geç öğrenmem peki.
Bunu çok geç öğrendim. Sarı anahtar da aldık canlar.
Evet kırıldı.
Bunları açalım bir.
Sarıyı açtık. Yeşili açıyoruz.
Sarıyı açtık. Yeşili açtık. Yeşil nerede?
Yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil burada.
Aa yeşil. <laughs> Şey şu köşede evet.
Bu da burası. Kamyonu açtık canlar.
Aa oyuncak çıktı.
Ha, burada da bir şeyler çıktı. Bunu buna mı koyacağım V'yi?
Ee, hayır.
Hayır.
Ha ha. Yapamadın. Ha ha. Aa kutular.
Bunun içine koyacağım.
Hayır yanlış yere koydun.
Bence de yanlış yere koydum. Bunu da yeşile, bunu da maviye koyacağım.
Na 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 na. <laughs>
Ha, döndüreceğim.
Gönder Vlad ve Nikita.
Bir kilit daha aldık canlar.
Evet.
Kilit demeyeyim, anahtar aldık daha doğrusu. Makasla ipi mi keseceğiz? Hayır.
Hayır.
Bitki. Hayır.
Bitki zaten yap. Şunu kesebiliriz.
Hey Niki.
Anne çok kızdı. Hop.
Bu şekilde yapıyormuşuz.
Aa, çıktı.
Anahtar aldık. Güzel canlar. Şimdi bunları nereye kullanacağız?
Yuppi.
Onları bulamadık. Anahtarı da açalım. Şu an bize iki üç tane lazım. Hayır, bunları nereye koyacağımızı bulamadık.
Bu arabanın tekeri.
Teker.
İstanbul'un şekeri.
Arabanın tekeri.
Tabii ki de. Aa oyun.
Oyun.
Çekil. Çekil kenara kenara. Çarptın ya.
Şu an mantık basit sanırım canlar. Arabayı sürüyoruz ama böyle güzel sürmemiz lazım. Hiçbir şekilde taşlara çarpmamamız lazım.
Evet köşe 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 çabuk çabuk.
Var ya, önceden fark edip aynen gelmeden geçirmem lazım.
Ama gelmeden gelmeden bir daha. Aynen çok yavaş geçiyor çünkü.
Çünkü zor oluyor.
Bir daha.
Yavaş geçiyor ve geçmesi zor.
Aynen hadi bitti de. Çabuk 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 çabuk. Gelmedi.
Geçtim geçtim. Bayağı uzunmuşsun dostum ama sen.
Evet bir daha.
Şu an güzel gidiyoruz.
Çabuk. Oh.
Anahtarı aldık.
Tamam mavi anahtara geldik.
Şu an çok az anahtarımız kaldı canlar. Onları da hızlı bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Şu mavi anahtarı da açalım.
İki tane anahtarımız kalmış.
Oyunlar oynamıştık.
Gidiyoruz.
Burayı da oynamıştık. Burayı da yapmıştık. Bak şu kısmı çözemedik.
Hey Vlad. Annesinde de bir şey var. Evet nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Nasıl yapıyoruz?
E bu hepsi oluyor. Hayır.
Hayır, bir mantığı mı var acaba? Bunun mantığı şu mu yoksa? Aynen.
Evet işte.
Çözdük canlar.
Dur tu- önce turuncuya çevir hepsini.
Ha, bir dakika. Böyle.
Evet. Tamam çok güzel oldu.
Siyah anahtarı da bulduk canlar. Buradaki ağaçlarda bir şey yok değil mi? Hayır, buralara basılmıyor. Baksana. Aa, şey var.
Şey var.
Kokonat.
Aa kokonatlar kahverengi anahtarmış.
Şu an sanırım çözdük canlar. Ekstra başka bir şeyimiz kalmadı diye düşünüyorum.
Evet. Hoşçakalın Vlad ve Nikita. Görüşürüz.
Eğlenceliydi ve ikinci bölüm biraz zorlamaya başladı.
Yaşasın. Kamyonumun kilidini açtık. Tüm anahtarları bulmama yardım ettiğin için teşekkürler.
Ne demek dostum, ne demek, her zaman yardım edeceğiz. Canlar güzel beğeni atarsa devamı çok hızlı gelecek.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.